Herkese selam, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda hep birlikte Moon Knight'ın 6 bölüm yayınlanmasıyla beraber dizinin nasıl sona erdiğini, daha doğrusu 1. sezonun nasıl sona erdiğini konuşacağız. Ve yakalayabildiğimiz tüm detayları inceleyip hikayenin nasıl geliştiğini, tüm önemli ipuçlarına bakacağız. Harika bir video olacağını ve beğeneceğinizi tahmin ediyorum. Eğer ki sizler de 6. bölümün tamamını incelememi istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Sizlerle 6 bölümün tamamını incelediğim bir analiz videosuyla tüm her şeyi konuşabiliriz. Moon Knight 6. bölümüyle bitmesiyle beraber büyük bir post-credit sahnesi yayınlandı. Yayınlanan bu sahne 2. sezon ve gelecek yapımlar için önemli bir işaret. Bu sahnenin detayları ne ve bizlere ne vermeye çalıştılar, hep beraber bu videoda inceleyelim. Eğer ki henüz 6 bölümü izlemediyseniz bu videonun geri kalan kısmında önemli spoilerlara maruz kalacaksınız. Bu yüzden dikkat etmenizde fayda var. Öncelikle bölümün sonlanmasıyla beraber Mark Spector ve Steven Grant'ın sonunda birlikte uyum içinde yaşamayı öğrendiklerini görüyoruz. Çölden kurtulmak için kalplerini birleştirdiler ve son kez Khonshu'yla anlaşma yaptılar. Bu anlaşmaya göre başarılı olurlarsa sonunda onların özgür kalmaları gerekiyordu ve zaten başarılı oldular. Ama ummadıkları bir ihanet söz konusu, çünkü o büyük kuş Khonshu onlardan gizli bir şekilde bir anlaşma yaptı ve yeni avatarının Jack Lockley ile tanışmamızı sağladı. Çizgi romandan bildiğimiz için bizler bu karakteri ne zaman çıkacak konusunda merak içerisinde beklerken 6 bölüm boyunca bazı sahnelerde Jack Lockley'nin yansımasını hissediyorduk. Ne Mark ne de Steven içlerinde bulunan ekstra bir kişilik olan Jack Lockley hakkında hiçbir fikir sahibi değildi ve böyle bir ihtimal de çizgi romanı okumayanlar için sürpriz oldu. Ammit ve Khonshu'nun mücadelesi ve Harrow'un alt edilmesinden sonra Tanrılar Tapınağı'nda Harrow'un bedenine Ammit hapsedildi. Ama onun bu bedene hapsedilmesine rağmen hala ölmesi için Harrow'un yok edilmesi gerekiyordu. Bu noktada Harrow Mark'ı zorladı ama o bunu reddetti. Ona bunu kendisinin yapması gerektiğini söyledi. Ve bu noktadan itibaren bu işin tamamlanması için Khonshu'nun yeni bir avatara ihtiyacı ortaya çıktı. Çünkü Khonshu baktığımızda her ne kadar güçlü olsa bile gerçek dünyayı etkileme gücü yok. Yani onun aslında insanları öldürme gibi bir etkisi yok. Bu noktada kesinlikle onun bu iş tamamlanması için gerçek bir insana ihtiyacı söz konusu ve Jack Lockley onun için biçilmiş bir kaftan oldu. Anlaşma gereği Ammit Harrow'un bedenine hapsedildi ve Mark Steven serbest bırakıldı ve o da hastane illüzyonuna geri dönmelerine yol açtı. Buradaki yüzleşme tamamlandıktan sonra eve döndüler ve yeniden ilk bölümlerde olduğu gibi yatakta uyandılar. Çölde birbirleriyle uyumu yakaladıkları için kurtulduklarını bildiğimiz bu ikilinin uyandıktan sonra akvaryumda yaşayan iki Japon balığını görmemiz her ne kadar içimizi ısıtsa da aslında belki de bu durumda Jack Lockley'nin bir parmağı olabilir. Yani şöyle ki iki karakter Harrow'u alt edip aynı anda yatağa gidiyorlar ve aynı anda da uyanıyorlar. Birbirinden habersiz ve bağımsız bir şekilde aslına baktığımızda o iki Japon balığını oraya koymaları çok da mantıklı gelmiyor. İşte bu noktada Japon balığının belki de serbest bırakıldıkları andan itibaren Jack tarafından oraya konulduğu gerçeğiyle ikinci sezonda yüzleşebilir veya gelecekte bir noktada bunu öğrenebiliriz. Bu konu kesinlikle pek çok kişi tarafından tartışılacak gibi gözüküyor. Şimdi post credit sahnesine tekrardan dönelim ve neler olup bittiğini anlamlandırmaya çalışalım. İlginç detayları hep birlikte konuşalım. Ama onun öncesinde ilk olarak bizlerin bu sahneyi anlamlandırması ve Khonshu'yu daha iyi tanıması için çizgi romana gitmemiz gerekiyor. Öncelikle Khonshu karakteri çizgi romanda daha çok kötü bir karakter olarak çizilmişti. Khonshu aslında çocukluktan itibaren Mark'ı izliyordu ve yönetimini ele geçirecek anı bekliyordu.
Hatta onun kasıtlı olarak bazı noktalarda devreye girdiğini düşünen çok kişi var. Mesela bundaki en büyük etkenler ve hayatının kırılış noktası olan kardeşinin ölümünde Khonshu'nun bir parmağı olabilir. Bunun aslında en büyük kanıtı şuydu. Mağaranın dışında Khonshu'ya benzeyen şu şeydi. Bu arada ölen kardeşi yüzünden ve annesinin yaptıkları sebebiyle hayatının farklı bir noktaya evrilmesi, Mark'ın yönetimini devralması için Khonshu için inanılmaz bir fırsattı. Yani bizler Mark'ın hayatına küçüklükten itibaren etki etmiş olan Khonshu'nun kötü yanlarını unutmadan After Credit sahnesini izlememiz gerekiyor. Ammit'in yaptıkları ve tapınakta tanrıların öldürülmesiyle beraber Khonshu da özgür bir alan sağlamıştı aslına baktığınızda. Yarım kalan işi bitirmesi ve Harrow'u hastaneden aldırması için Jake'i hastaneye gönderdi. Hastane içerisinde bizler Harrow'u görüyoruz ve Jake onu dışarı çıkarmadan önce devirdiği bir fincan kahve söz konusu ve bastonu yok. Artık o yıllarca kırık camlar üzerinde yürümesi yüzünden tekerlekli sandalyeye mahkum. Etrafta ölmüş olan birkaç çalışan görüyoruz ve onu tekerlekli sandalyeyle limuzine götürüp içine bindirdikten sonra arka koltukta oturan Khonshu'yu görüyoruz. Çizgi romanda Jake aynı zamanda bir taksi şoförüydü ve burada limuzinin şoförü olarak kullanmak akıllıca. Çizgi roman ve ekran arasındaki her zaman farklılıklar söz konusu olduğu için bir benzerin Steven Grant'ın milyoner playboy olması gerekirken beceriksiz bir müze çalışanı olarak yansıtmalarından biliyoruz. Burada Jake hakkında bilmemiz gereken en önemli şey, bizler onu hiçbir zaman çizgi romanda gerçek bir suikastçı olarak görmemiştik. Daha çok sokaklarda gezen ve istihbarat toplayan bir tipti. Ayrıca Jake hakkında en önemli değişikliklerden bir diğeri de İspanyolca konuşmasıydı. Bu da onu Mark ve Steven'dan ayıran en belirgin özellik oldu. Steven ve Mark'ın diksiyonları ve ses tonları farklıydı ama dil farklılığı kesinlikle daha belirgin oldu. Jake'i gördüğümüz, düşündüğümüz sahnelerden ilki 1. bölümdeki bu sahne olabilir. Bunun yanı sıra 3. bölümdeki kavga sahnesi ve herkesin öldürülmüş olmasının yanı sıra hastanede gördüğümüz bu lahit de Jake'le alakalı sahneler şimdilik yakalayabildiğimiz. Limuzin sahnesinde Jake'in Harrow'u arka koltuğa atışı, tekerlekli sandalyeyi tekmeleyişi onun kişiliği için güzel ipuçları olmasının yanı sıra limuzinin plakasındaki Spectre yazısının ve limuzin içindeki sahnelerin de çizgi romana önemli bir atıf olduğunu söyleyebiliriz. Burada Khonshu'nun söylediği önemli cümle şuydu. Mark Spector, o ve ben ayrıldıktan sonra karısının benim avatarım olmasını istediğine gerçekten inanıyordu. Ne kadar sorunlu olduğu hakkında hiçbir fikrim yokken neden ihtiyacım olsun ki dedi. Mark ve Steven'ın Jake'ten hiçbir haberi yoktu ve ikinci sezona devam kararı alan Marvel'ın gelecek sezon için planı belki de Jake'in ardından kalan cesetleri bulan Mark ve Steven hikayesiyle devam edecek. Jake ise gelecek sezonda öldürmeye devam edecek gibi gözüküyor. Khonshu ise her şeyin peşinde olacak ve Jake yanındayken neredeyse durdurulamaz olacak. Bunun en büyük nedeni de Mark ve Steven'ın artık kontrol dışı olması. Layla'ya gelecek olursak yeni avatar Jake olsa da bedeni hala Mark olduğu için bu adamı öldürmek istediğinizi görmemiz çok olası değil. Tüm bunlara baktığımızda gerçekten de ikinci sezon için hazırlanmış harika bir zemin olduğunu görebilirsiniz.
Limuzin hastaneden ayrılırken arka planda bulunan caminin minareleri üzerinde yakalayabildiğimiz iki hilalle beraber Moon Knight'a bir süreliğine ara veriyoruz. Harika bir sezonu geride bıraktık ve artık bizler biliyoruz ki gelecek sezonda bir tarafta iyi Mark Steven olurken diğer tarafta kötü Jake ve Khonshu olacak. Gelecek sezon diğer tanrıların da yeni avatarlar için çaba gösterdiğini görebiliriz. Tıpkı Layla'da olduğu gibi farklı isimler de gelecek sezonda olabilir. Jake'le tanışmamızı sağlayan mükemmel bir post credit sahnesini geride bıraktık. Sizlerin de bu dizinin finali hakkındaki düşüncelerinizi merakla bekliyorum. 6. bölümün tamamını analizleyip paylaşmamı istiyorsanız lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.